Paranoyak düşünceden kaynaklı temelinde de güvensizlik var. E, bu konuları daha detaylı Psikolojik Savaş kitabına bakabilirsiniz. Nevzat Tarhan'ın. Güzel işliyor bu konuları. E, işte bu güvensizlikten kaynaklı e, alakasız bağlantılar kurabiliyoruz ve bu çocuksu yaklaşmaya sebep oluyor. Güvensizlik nasıl çocuksu yaklaşmaya sebep oluyor? Sorumluluk almamaya itiyor kişileri ve suçlamaya itiyor veya eleştirmeye itiyor. Nasıl sorumluluk almıyor? Bununla ilgili işte self-serving bias var. İrrasyonel kitabında bunlar hep işleniyor. Ama ön yargılar şeklinde de irdeleyeceğim. Bias dediğim ön yargı demek zaten. E, ne demek bu? Bu şu demek. E, kişi e, olumlu şeylerden kendisini sorumlu tutuyor. Olumsuzlardan da başkalarını suçluyor. Böyle bir ön yargı. Bunu hükümetlerde çok net görebiliyorsunuz. Mesela e, Arjantin hükümetine mesela örnek verelim. Arjantin'de mesela işte başarılardan dolayı yaptığı işte yollar, köprüler, şeyler, hastanelerden dolayı, ekonomik başarılardan dolayı hep hükümet kendini ön plana çıkarıyor. E, hükümet başarılarını yani bu şekilde lanse ediyor. Ekonomik sorunlardan dolayı, hayat pahalı- pahalılığından dolayı, genç işsizliği veya nüfusun geri kalanının işsizliğinden dolayı e, Arjantin hükümeti mesela dış mihrakları suçlayabiliyor. <laughs> İşte e, veya işte Amerika'yı suçlayabiliyor. İşte Avrupa'yı suçlayabiliyor. Ambargoları suçlayabiliyor. Suçluyor da suçluyor. Yani şuna geleceğim. E, bu şekilde kitleyi aslında manipüle etmiş oluyor. Kendisini seçmen kitlesini. Bu e, kitleyi bu şekilde manipüle ediyor ve e, eğer yani dışsal bir sebebe atfettiği için sorunu sorumluluk da almıyor. Bunu düzeltmeye, değiştirmeye de çabalamıyor kişi. Ya, ya da hükümet ya da bunu işte grupla olarak da düşünebilirsiniz. Yani örnek olarak veriyorum. Ee, yani böyle olduğu zaman kişi kendi sorunlarından da yüzleşmiyor. Bunları suçlamaya itebiliyor kişiye. Bunun yüzünden oldu, şundan dolayı oldu. İşte veya inkar edebiliyor suçların, şeylerin, sorunlarını. Ee, bunlar kişinin hem gelişmesini hem de değişmesini engelliyor hem de işte olgunlaşmasını engelliyor. Çünkü sorunlarıyla yüzleşmemiş, kaçmış oluyor. Ve suçlamayla e, harcayacağı enerjiyi, pişmanlık ve suçlamanın bu e, üzüntüsünün yerine kişi bu enerjisini daha yapıcı kullanıp e, değişime ve o sorunu çözmeye harcasa hemen hemen aynı enerji çok daha yap- yaratıcı olacak. Yani e, kişi sorumluluk almak yerine suçlamaya girdiği zaman e, hayatında bir şeyler değişmemiş oluyor ve sürekli kendini üzmüş oluyor. Ve yaraların çözümü de onun, onu yaratan kişileri suçlamak veya o yaraya dokunan kişilere saldırmak veya suçlamak değil, bu yaramızın olduğunu kabullenmekle ancak ve e, onu işte farkına vararak onu tedavi ederek ancak olacak. E, tabii bununla ilgili yöntemler paylaşacağım sizlere. Diğer türlü kişi sürekli suçluyor. Suçladıkça daha fazla canı acıyor. E, onun için buraya da bir değinmek istedim yani bu konuya da. Kişi güvensiz olduğu zaman hem kendisine hem hayata karşı paranoyak düşünce şekilleri gerçekleştiriyor. Çünkü dediğim gibi hayata korkuyla bakıyor. Ee, yani güvenin tersi korkuyla bakmak. Ee, ve yani güveni oluşturan yine bir diğer faktör de sevgi. İşte sevgiyle oluşturmadığı ilişkiyi saygıyla oluşturuyor. Ve e, korkuyla baktığı için ve kaygılı olarak hayata baktığı için, güvensiz olduğu için hem kendine hem de insanlara karşı çok daha paranoyak olaylara yaklaşabiliyor. Kendinize iyi bakın.